Nay, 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 nay. Na, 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 na. Hey, na, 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 na. Hey, nay, na, na, nay. Nay, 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 nay. Evet kardeşlerim, dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Cehennemden haber geldi. Kontenjan dolmuş arkadaşlar. Artık cehennemde yanmak yok. Dünyada yanmaya başlıyoruz. Bundan sonra burada yana yana gideceğiz. Yarı pişmiş gideceğiz cehenneme. Neyse. İşin şamatası. Arkadaşlar bu sıcak yaz günlerinde araç sürücülerinin sık sık mola vermesi gerekiyor. Biliyorsunuz, bilmiyorsunuz da benden duyun arkadaşlar. Mola vermek önemli. Zihninizi, beyninizi ve kaslarınızı dinlendirmeniz gerekiyor. Yoksa bir süre sonra aşırı yorgunluk, sıcak, stres, sıvı kaybı dikkat dağınıklığına neden olur. Bu da sizin için hayati sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Şimdi bu molalarda tabii sıvı almamız gerekiyor. Öncelikle tabii ki su çok önemli. Onların yanında meyve suyu, soda alabilirsiniz tabii. Sağlıklı gıdalar bunlar. Bunları almanız lazım. Hem sıvı açığınızı hem mineral kaybınızı dengelemeniz gerekiyor. Aynı zamanda şeker de çok önemli. Zamanın behrinde bir gün bu Antalya'nın papatya şeklindeki kavşakları var. Şekerimin düşük olduğunun farkındayım. Kaskınıyım senin, pempiş pempiş tüy takmışsın. Paket taksideki arkadaşın kaskına odaklanın arkadaşlar. Değişik olmuş. Neyse. Bu papatya kavşaklardan birinden dönüyorum. Şekerim de düşeli bayağı oldu. Yani bir açlık hissi var, bir rehavet var, bir halsizlik var. Bir durup da bir vişne suyu alsam iş çözülecek aslında yani. Bir durup da bir vişne suyu alsam iş çözülecek yani ama durmadık işte. Hadi gidelim, hadi gidelim. Arabayla böyle papatyadan dönüyorum. Bir anda kafamın dönüverdiğini hissettim ya. Dönüverdi yani. Neredeyse bariyerlere giriyordum arkadaşlar. Yani mola vermek ve sıvı almak, özellikle şekerinizi, mineral kaybınızı, sıvı kaybınızı dengeleyecek şeyler almak çok çok önemli. Araç sürücüleri ve özellikle de ve özellikle de en çok motosiklet sürücüleri için. Çünkü motosiklet sürücüleri Maalesef klima sahibi değiller. Klimaları yok araçlarında. Ancak doğal klima efil efil esiyor ama esen rüzgar da fön etkisinde bir rüzgarsa yandın. Yandın. Ne var ne yoksa sende götürüyor. Hani şu airfryer'lar var ya, airfryer'lar. Hani içine patates kızartması atıyorsun bir, ka- bir kaşık yağıyla, bir kaşık yağıyla patates kızartmasıyla. Bu ne ya? Ceketten bir şey sarkıyor. Bir kaşık yağıyla dünyanın patatesini kızartıyorsun ya, o cihazlar. Şu anda Antalya'da mod o. Airfry modu. Öyle olunca sıvı kaybını önlemek lazım. Bunun yanında eğer uzun yol yapıyorsanız kafein de önemli arkadaşlar. Uykunuz gelir. Uykuyu açmak için dinlenirsiniz, yüzünüze su çarparsınız. Bir de kafeinli içeceklerden içersiniz. Kafein de çok önemli ama şöyle de bir duruma dikkat etmek lazım arkadaşlar. Kafeinli içeceklerin fazlası zarar. Kafein biliyorsunuz azı karar, çoğu zarar denecek bir şey. O nedenle kafeini, kafein dengesini çok iyi ayarlamak lazım. O ince bir nüans o. Onu çok iyi ayarlamak. Ne yapıyorsunuz kardeş siz ya? Allah Allah. Durum ne? Allah Allah. Bu nasıl iş? Kafein dengesini çok iyi ayarlamak lazım. Bak ortalık karıştı işte. Kafein lazım bunlara. Uyku gelmiş bunlara. Beyin gitmiş. Vişne suyu, kafein. Soğuk Nescafe ile vişne suyu tavsiye ediyorum bunlara. Evet. Kafein de çok önemli ama kafeinde öyle bir ince ayrıntı var arkadaşlar. Kafeinin azı karar, çoğu zarar. Bunu bilelim. Yani tavsiye ederken kendinizi de kafeine boyun, boğmayın. Bir zaman Bitlis Adilcevaz'dan geliyorum. Ee, yirmi yirmi iki saatlik falan bir yol o. Ee, non-stop geldim. Doğru değil. Yani en aşağı e, iki günde gelinmesi gereken, yani bir gece bir yerlerde yatılması gereken bir yol. Şu zımbırtı rüzgarla birlikte sallanıyor, boyuna bana çarpıyor. Yemin ediyorum acıttı etimi ya. Geldi tak takabilirsen şimdi takılmıyor. Hı, taktım. Ne diyordum? Bitlis Adilcevaz'dan geliyorum. yirmi iki saat, yirmi üç saatlik bir yol böyle. Basa basa gelirsen. Biz de Antalya'ya geliyoruz ya tatile, heyecanlıyız yani. Oradan gelmek başka bir şey. Giderken böyle üstüne fil çöküyor resmen. Kasvet. Ondan sonra hüzün. Dönerken de heyecanlısın böyle. Uyku girmiyor gözüne. Bir gece önceden uykun kaçıyor zaten. Efendim, Akseki rampalarındayız. Uykum geldi. Antalya'ya da Akseki rampaları artık o kadar yaklaşınca yani durmak istemiyorsun ya. Bir an önce varayım evime diyorsun. Memleketime diyorsun. Kavuşayım şöyle deniz kokulu güzel Antalya'ma diyorsun. Ondan sonra Akseki rampalarındayız. Uykum geldi. Sağ tarafta bir kamyon parkı gördüm. Bayağı da kamyon var. Bir de duman tutuyor böyle. Ee, sömestr tatiliydi, hava serin, duman tutuyor. Soba yakmışlar. Çay yazıyor. Ha dedim, burada kamyoncular çay içiyorsa bu çay uyandıran çaydır. Abi bana bir çay verdi. Zift. Çayı şöyle aydınlansın diye yaktıkları ampuller var. Ona doğru tutuyorum. Ampule doğru, öbür tarafı görünmüyor, görünmüyor. Ampulü göremiyorum. O derece. Zift ya. Zift yani. O derece. Ama içtim. üç tane şeker attım ki ben çaya şeker atmıyorum normalde. üç tane şeker attım ve onu içtim. Ondan sonra yemin ediyorum Antalya'ya kadar uykunun uğusu gelmedi gözüme. Çay da içebilirsiniz. Tabi zift gibi çay <laughs> yani bünyeniz ne kadar kaldırır onu bilmiyorum ama zift gibi çay da uykuyu açıyor arkadaşlar. Bunun yanında tabi yolda ister istemez acıkıyorsunuz, bir şeyler yiyeceksiniz. Mümkün mertebe hafif, hazmı kolay, midenizi şişirmeyecek, gaz yapmayacak şeyler yemeniz lazım. Ayran bende uyku yapıyor mesela arkadaşlar. Pek uzun yolda ayran içmek istemem. O nedenle ayran tavsiye etmem mesela gıdaların yanında ama aşırı yağlı, aşırı ağır e, gıdalar yememenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu sıcak Antalya gününde bugünkü konumuz sıcak günlerde sürücülerin molalarda özellikle genel anlamda da nasıl beslenmesi gerektiği ile alakalıydı. Bu videoyu beğendiyseniz ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun, yorum yapın, bir beğeniyi çok görmeyin, bir beğeni verin arkadaşlar, biz de motive olalım. Evet, ben şimdi rampaya doğru sardım, dağa çıkıyorum. Biraz hava rahatlayacaktır orada artık. Aşağısı çok sıcak oluyor. Gerek betonarme binaların soğurduğu, soğurmuş olduğu ısıyı dışarıya salması, gerekse sıkışık binalardan dolayı hava sirkülasyonunun az olması nedeniyle aşağısı buraya göre çok çok daha sıcak oluyor. Renault Zoe, şu elektrikliye bir biz terfi edemedik ya. Benzine, mazota da boyuna zam geliyor. Elektriğe geçmek lazım ama nasıl geçeceğiz? Çok para be.
Evet arkadaşlar, kapanışı yapalım. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hadi Clio'can, hadi yürü yürü, düşürdün bizi iyice. Vitesi geç düştün ya, biraz gaz veriver, bu kadar korkak alıştırma ayağını. Yani bire kadar düşülür mü? Burayı benim bir iki Clio bile iki ile çıkıyor ya. Bu kadar geç kalınır mı?